Kamera hariç sadece ön tarafta olacak.
Dua edildi.
Çok güzel ve başarılı olmuş. Yani tüm herkese tavsiye ederim.
Bugün incelediniz, özelliklerini öğrendiniz.
Evet. Özellikler çok güzel. Allah herkese nasip etsin. Tabii çok farklı yani.
Özellik.
Özellikle ekranlar, ondan sonra işte kullanımı falan, işte kameralar mesela yorgunluk tespit sistemi falan çok güzel. Herkese tavsiye ederim.
Almayı düşünüyor muyuz?
Evet, almayı düşünüyorum.
Teşekkür ederiz abi.
Detay için ben size içeri
Yani her şeyden önce hayırlı uğurlu olsun diyorum. Gerçekten insanımıza güvenmek, hep başkalarına hayran olmak değil, tam tersine kendi insanımıza sahip çıkmak anlayış içerisinde Beş Baba Yiğit'in Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatıyla hayata geçirdiği böyle bir eseri e, görmek hepimizi gururlandırmıştır. Hakikaten Türkiye'miz artık bir seviye atlamıştır, lig atlamıştır. Süper Lig'de ben de varım demiştir. Ben emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. E bazıları da görmeyebiliyor, görmek istemeyebiliyor. Onları da artık zaten önemsemenin bir manası yok. Hayırlı olsun diyorum. Müthiş bir şey var, görseli var. Ee, gerçekten yani şu arkadaşlar çekilse de sürsek gitsek ama
İnsanın gidesi geliyor değil mi?
o kadar albenisi var ki bindik, inmek istemiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Keşke bizi kuraya tabi tutmadan bundan birkaç tane verse de belediyemizde inşallah değerlendirsek hem yerli hem milli e, anlayışımızı da böylece bir daha gözden geçirmiş oluyoruz ülke olarak. Demek ki Türk insanı her şeyi yaparmış. Yeter ki güven diyor. Evet. Gurur verici. Gurur verici.
Bırakmazlar. Benden önce
Ya bilmem.
Evet, e, güzel bir e, açılışa
Alo. Çalışıyorum hayatım. Çekim yapıyorum şimdi.
dizaynıyla, projesiyle, düşüncesiyle, arzularıyla tamamen
Buyur. Bilmiyorum.
bu hepimizin gurur verici. Ben e, bu işte başta düşünceler Ziraat Odası insanı herkese çok teşekkür ediyorum.
Ne oluyor ki? Buyur.
Başta Sayın Başkanım.
Yerine oturmayı
İnşallah bilmeyi nasip olur.